Tekrar merhaba gençler. Şimdiki çalışmamız Aygaz. Aygaz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş kapanış değeri yüz yetmiş bir lira yetmiş kuruş. Aygaz'da takas dikkatimizi çekti. Aşağıda sarı göstergemize bakarsak son dönemde yabancı takasında belirgin bir toparlanma var. Ayrıca son yaklaşık son iki üç haftalık şu bölgedeki dinlenme düzeltme süreci de çarşamba günü itibariyle bitmiş ve bu kısa düzeltme bölgesindeki düşen trend çarşamba günü yani yirmi Ağustos itibariyle kırılmış, yukarı kırılmış görünüyor. Göstergemiz e, nerede pozitife geçmiş bakalım. yüz otuz lira üzerinde göstergemiz pozitife geçmiş. Bu yüz otuz üzerindeki pozitif görünüm hala korunuyor. Ama e, bu hızlı hareketin aradaki düzeltmesi de tekrar tamamlanıp yola devam ediyor görünüyor şimdilik. Evet, e, önce zarar kes seviyelerimize bakalım. Kapanış yüz yetmiş bir yetmiş. Zarar kes seviyesi yüz altmış dört lira olur. Biraz daha kısa vadeli işlem yapanlar için yüz altmış altı stop loss seviyesi olarak alınabilir ama biraz daha orta uzun vadeli yatırımcılar için yüz altmış dört lira stop loss zarar kes seviyesi önemli. Bu seviye altında diğer destek seviyesi yüz elli sekiz ve yüz elli lira alttaki destekler olur. Olumlu hareketlerin devamında da daha önce şu bölgede çalışan makas direncimiz var. Bu makas direncimize bakalım. Evet, zamansal kaymayı yapıyoruz. iki yüz on sekiz lira makas direnç seviyesi olarak izlenebilir. Bunun için iki yüz beş üzerinde, iki yüz beş lira üzerinde kalıcı hacimli hareketler görmemiz gerekir. Bu durumda orta ve uzun vadede iki yüz on sekiz lira makas direnç seviyesi olur Aygaz'da. Temel verilerine bakalım şirketin. Şimdi de evet, hem sektör ortalamalarına bakalım sektöre göre. Evet, Aygaz'ın F K'sı on iki on üç ama sektör ortalama F K'sı otuz seksen. Sektör F K'sına göre gayet iskontolu. Sektör piyasa değeri, defter değeri bir doksan yedi, Aygaz sıfır altmış beş piyasa değeri defter değerinde çok çok iskontolu. Sektör firma değeri FAVÖK oranı altmış üç yetmiş iki, Aygaz'ınki on iki kırk dört. Bu da gayet iyi. Onun altında olsa daha iyi olurdu ama sektöre göre çok çok iyi. P E G rasyosu sektörün bir yirmi sekiz, Aygaz'ın P E G rasyosu sıfır on dokuz. Ee, kendi özelinde de gayet makul P E G rasyosu sektöre göre zaten çok çok iyi. Özetle arkadaşlar, her dört veride de sektöre göre iskontolu temel verileri olduğunu görüyoruz Aygaz'ın. Temel veriler açısından gayet güzel. Takas grafiğimiz altta yukarı pozitif güzel görünüyor. Tablo olarak da bakalım buna. Evet, günlük takasta Citibank yabancı ve Deutsche Bank yabancı, Bank of America üçü de alım yönünde. altmışa doksan iki bin alıcılar güçlü, gayet iyi. Haftalık takasta yine üç yüz kırk dört bin lotta Citibank yabancı, doksan bir bin lotta Deutsche Bank yabancı, yetmiş dört binle Bank of üçüncü sırada alıcı. Satım tarafında yatırım fonları, Ak Yatırım var. beş yüz yirmi beşe beş yüz elli alıcılar güçlü. Yani alım tarafında diğer tarafı da az, e, satım tarafına göre. Yani nereden baksanız güzel arkadaşlar. Hem yabancı alım açısından hem diğer kriterlerimiz açısından. Aylık takasta beş yüz yedi üç yüz kırk altı bin ile toplamda sekiz yüz elli bin küsür yabancı alımı yine var. Bank of yüz otuz yedi bin satsa da dokuz yüz kırka bir üç yüz kırk altı. Özetle arkadaşlar günlük, haftalık, aylık, hatta üç aylıkta da benzerdir. beş yüz sekiz yüz küsür yine üç aylıkta da e, takas görünüm güzel. Toplam takasında yüzde seksen dört nokta otuz beşi ilk beş kurumda. Yani takası toplu dediğimiz hisselere güzel bir örnek Aygaz takası. E, her açıdan takas anlamında güzel Aygaz. Evet gençler, Aygaz'ı şimdilik değerlendirmiş olduk. Burada ayrıca yani kısa vadede düşen trendi kırma dışında şu bölgedeki daha önce direnç olarak çalışan yüz yetmiş bir on beş onun da üzerinde kapamış. Bu da dikkat edilebilir. Yani şu bölgedeki direnç de geçilmiş görünüyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Evet gençler, Aygaz için şimdilik bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.